Ey rahmetinden Kur'an'ı gönderip doğruları bildiren Rabbim! Kur'an'daki hakikatleri öğrenmeyi, anlamayı ve hayatıma ışık tutacak, yolumu aydınlatacak ilkeler çıkarmayı ve bunları samimiyetle yaşamayı nasip et. Kur'an nuru ile aklımı, kalbimi ve ruhumu aydınlat. Kur'an-ı Kerim'i okumayı, anlamayı ve hayatıma uygulamayı kolaylaştır. Başkalarından güzel davranışlar beklerken kendimi unutmama engel ol Allah'ım. Bana nefsimi unutturma, hatalarımı ve günahlarımı hemen cezalandırma. Tövbe fırsatı ver ve tövbeleri kabul et. Beni peygamberlerin ve salih kullarının yolundan ve izinden ayırma. Dünya ve ahirette beni onlara yoldaş eyle. Ey sonsuz rahmet sahibi Rabbim! Sen kullarına karşı son derece bağışlayıcı ve merhametlisin. Beni de bağışladığın kullarının arasına al. Bana da merhametinle muamele et. Günahlarımı ve kusurlarımı azaltmam için yardım et. Senin azabından ve gazabından sana ve rahmetine sığınıyorum. Ey rahmetinden bize elçi gönderen Rabbim! Bizi peygamberlerin izinden ve yolundan ayırma. Tebliğ ettiği hakikatleri gönülden uyanlardan eyle. Gurura ve kibire kapılıp peygamberi ve onun getirdiği hakikatleri, tebliğ ettiği yolu terk etmekten bizi alıkoy Allah'ım. Ey bize dua etmeyi öğreten ve dualarımızı işiten ve kabul eden Rabbim! Dua nimetini nasip ettiğin ve kendisine dua edeceğim kullarını karşıma çıkardığın için sana hamdolsun. Beni de kendisi için dua edilen kullarından eyle. Salih kullarının dualarını almayı nasip et. Ey iman nimetini bağışlayan Rabbim, imanımı kabul et ve amellerimi boşa çıkarma. Müslümanca ve imanla yaşamayı, öylece bu dünyadan ayrılmayı nasip et. Beni ve sevdiklerimi küfürden ve onun sonucu olan cehennem azabından koru Allah'ım. Amin.